Yine bir ders videosuyla karşınızdayız. Bugün dersimiz fen bilimleri olacak arkadaşlar. 6. sınıf ünite 1 konusu ve ilk ünitemizden devam edeceğiz fen bilimleriyle. Güneş sistemi ve tutulmalar. Konumuz iç karasal gezegenler olacak arkadaşlar. O zaman hemen videomuza başlayalım. Başlıyoruz arkadaşlar. Gök cismi, uzayda bulunan gezegen ve benzeri. Arkadaşlar gök cismi görürsünüz zaten. Havaya bakınca, yukarıya böyle bakınca aksamları falan. Güneş arkadaşlar doğal ısı ve ısı kaynağı olan orta büyüklükte olan bir yıldız arkadaşlar. En büyük yıldız değil, orta büyüklükte. Yani en büyük yıldız diyemeyiz arkadaşlar. Daha başka birçok yıldız var. Ondan dolayı arkadaşlar güneş. Ondan dolayı siz de biliyorsunuz zaten. Şimdi gezegenlere bakalım. Gezegen yıldızların etrafında dolanmış, kendi enerjisini üretmeyen farklı büyüklükteki gök cisimleri. Örnek olarak bence verelim bir Jüpiter, Mars, Dünya gezegenimiz, içinde yaşadığımız gezegenimiz. Şimdi Güneş sistemi arkadaşlar. Gezegenler, uydu, meteorlar ve kuyruklu yıldızlardan oluşmuş olan gök cisimleri. Buna kesinlikle dikkat edin arkadaşlar çünkü sorularda karşınıza çıkacağız. Fen bilimlerinin bu ünitesini tamamladıktan sonra tamamen o zaman testlere geçeceğiz arkadaşlar. Türkçe'de de öyle olacak. Şurada bir tane yıldızımız var. Güneş etrafında belli yörüngelerde dolanan 8 gezegen vardır. Genelde birkaç yıl önce bu gezegenler 9'du. Plüton vardı ama Plüton gezegenlikten çıkarıldı ve de küçük, yani küçük sınıfını aldı. Minnacık gezegen yani. Bilim insanları öyle gördü. Şimdi gezegen haritamızı görüyorsunuz arkadaşlar. Gezegenler iki bölüme ayrılıyor şu an gördüğünüz gibi. İç gezegenler karasal, iç bölümde olan. Dış gezegenler garsal. Da gezegenlerimizi görüyorsunuz. Bunların sıralamasına dikkat edin arkadaşlar. Sorularda çıkacaktır kesin. Şurada da güneşimizin birkaç resmi var. Şimdi güneşle ilgili olan birkaç tane özelliklere bakıyoruz. Birçok özellik var güneşin. Gündüz çıplak gözle gördüğümüz tek yıldız. Burada arkadaşlar hatırlatma yapayım. Kesinlikle çıplak gözle bakmayın arkadaşlar. Bunu diğer konularda da görmüşsünüz. Öğretmenler size anlatmıştır. Güneşimiz tahminen 4,6 milyar yıl yaşında olarak tahmin ediliyor. Tahminen zaten. Yüzey sıcaklığı 6000 Celsius arkadaşlar. Çok fazla, bayağı bir fazla. Hele siz içine bir bakın o zaman ooo dersiniz. Dünyamıza da en yakın yıldızıdır. 150 milyon kilometre. Artık arkadaşlar şimdi isterseniz diğerkilerine devam edelim. Şimdi arkadaşlar burası da önemli bir sayfa arkadaşlar. Burası önemli. İç gezegenler dış gezegenlerden çok daha küçüktür. Gezegen haritamızda da gördüğünüz gibi. İç gezegenlerin sıcaklığı dış gezegenlerden daha sıcaktır arkadaşlar. İç gezegenleri biliyorsunuz, karasal. Burada bir tane daha şeyimiz var. Gezegenler kendi eksenlerinde dönme, güneş etrafında dolanma hareketi yaparlar. Kendi ekseninde dönme, yani gezegenin kendi kendine böyle dönmesi arkadaşlar. Güneş etrafında dolanma ise güneş etrafında da dolanıyor yani. Öyle dolanma hareketi yapıyorlar. Şimdi karasal iç gezegenlere bakıyoruz. Konumuz olan, bugünkü konumuz. Büyüklük ve yapı olarak birbirine benzeyen kayalık gök cisimleri. Hiçbirinde halka yoktur. Merkür, Venüs, Dünya, Mars iç gezegenin içinde yer alır. Yörüngeler arası mesafeler yakındır arkadaşlar. Şimdi asıl konumuz şimdi önemli. Arkadaşlar küçük bir hatırlatma yapayım. Bir kere öncesi birkaç tane video öncesi yorumları okuyacağım demiştim. Artık onun yorum okuma günü biraz yaklaştı arkadaşlar. Ders günümüzde yapacağız arkadaşlar. Ya da hep ders ve müzik videoları gelecek. İkisi birden. Lafı uzatmadan hemen gezegenleri tanıtımına başlayalım. Karasal iç gezegenler. İç gezegenlerin tanıtımına. Merkür gezegenimizi görüyorsunuz. Güneş sistemindeki en küçük gezegen arkadaşlar. Böylece de en yakın gezegen. Güneşe de en yakın gezegen. Uydusu ve halkası yok. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. İnce atmosferi olduğundan sıcaklık farkı yüksektir. Gündüz başka dereceye çıkarken geceleri çok soğuk oluyor. Tam da ay gibi. Venüs'ümüze bakalım. Büyüklüğü dünyaya yakın. Parlak görünümünden ona birçok ad takılmıştır, isim takılmıştır. Uydusu ve halkası hiç yok arkadaşlar. Az önce de gördüğümüz gibi karasal iç gezegenlerde halka falan yok.
Kendi etrafındaki dönüşü terstir. Atmosferi yoğun karbondioksit olduğundan sera etkisi yaşanıyor arkadaşlar. Artık dünyamızda da yaşanıyor bu. Ne yazık ki küresel ısınmadan. Yaşamın tek olduğu gezegen ve de içinde yaşadığımız gezegen. Uydusu Ay. Tek bir tane var. Doğal uydusu Ay. Halkası yok. Büyüklük bakımından 5. gezegenimiz. Çoğunluğu suyla kaplı ve de atmosferi var arkadaşlar. Şimdi artık son karasal gezegenlerin son gezegenine bakacağız. Diğer videolarda yorumları okuması iyi olacak arkadaşlar. Mars kızıl gezegen. Kızıl gezegen olarak da deniliyor. Kırmızı renkte toz ve kaya ile kaplı. İki tane uydusu var sadece. Karbondioksit içeren yok denecek kadar az bir ince bir atmosferi var arkadaşlar. Halkası yok burada. Teleskopla dünyadan bakıldığında yüzey şekilleri gözleme imkanı var. İzleme imkanı var. Yüzey şekilleri ne? Gezegenin dışındaki böyle şekiller. Ayrıntılar yani. Evet arkadaşlar, bugün videomuzun sonuna geldik ama her zamanki ders videolarında da yaptığımız gibi ödüllü sorumuza bakacağız. Ödüllü soruya yorumların altına cevap yazabilirsiniz arkadaşlar. Hangi şık olduğuna. Ve de isterseniz nedenini de söyleyebilirsiniz. Başlayalım isterseniz. Ödüllü soru. Doğru bulanın yorumunu beğeneceğim. Kalp bırakacağım arkadaşlar. Unutmayalım onu da. Aşağıda verilenlerden hangisi güneş sistemi içinde yer alan gök cisimlerinden biri değildir arkadaşlar? Güneş sistemimiz biliyorsunuz az önce bakmıştık arkadaşlar. Kolay bir soru bence. A şıkkına bakalım. A şıkkında yıldız diyorlar. B şıkkında meteor, C şıkkı uydu, D şıkkı galaksi arkadaşlar. Sence hangisi? Cevabına yazabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz ardından da onun nedenini de söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Cevabını size bırakacağım. Yorumlara yazın lütfen. Bugün de videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Diğer videolarımızda da artık ne olacak hiç bilmiyorum.